المهدي شنقول باكر لو سألنا، شنقدم اعذار من نعرض عملنا، عن كل دقيقة من العمر يسألنا باكر ش قدمنا، ش قدمنا وش حصلنا من هاي الشعائر، ما ندري شنقول باكر لو قضينا السنين بس نحكي بمحبته، ومن نذكر حسين نحكي عن خدمته. قضينا السنين بس نحكي بمحبته، ومن نذكر حسين نحكي عن خدمته. للمهدي يمتى من صدق تربي النواظر، اش قدمنا اش قدمنا وش حصلنا من ما ندري شنقول باكر لوس. للمهدي شنقول، للمهدي ش باكر لو سألنا.
Ya Zehra. Bismillahirrahmanirrahim. Lebbeyke ya bakiyetallah. Ey Betül'ün oğlu! Şahitlik ederim ki sen bize, sen bize karşı vefalı oldun. Sözünde durdun ve vefanı tamamladın. Şaşkınlığa düşen biz kulların senden diliyor ve senden ümit ediyoruz. Ey Bakiyet Allah! Ne zaman seninle gerçek anlamda vefalı varlıklar olacağız? Ey Allah'ın Resulü'nün oğlu! Bunlar bizden anlamı sensiz her şey olan bir din istiyorlar. Oysa sensiz din renksiz, tatsız ve kokusuzdur. Ey dinin tamamı! Ey dinin aslı! Sözünde seni tasdik ediyorum.
Ey tertemiz soylu olan, ey Mevlam, sensiz dinin ve din ehlinin kokusu iğrençtir, pistir, ölüm kokusu gibidir, çürümüş ve dağılmış cesetlerin kokusu gibidir. Dinin alametleri ve din ehline hayat veren nerede? Dinin alametleri ve din ehli sensiz ölüdür. Güzel koku ise boğazı kesilmiş masum bebeğin boğazından yükselen kokudur. Kerbela'nın hüzün ovasında Hüseyin'in küçüklerinin sırtını süsleyen siyah ve mor darbe izlerinden yayılan kokudur. Ey tüm güzelliklerin özü, pak olan, ey bakiyetallah, ey Mehdevi erkekler ve Mehdevi kadınlar, Allah akşamınızı hayır etsin. Hepinize selam olsun.